Arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugünkü göstereceğim videoda şu şekilde göstereyim. Yazımızda, kağıdımızda izler var. Siyah noktalar var. Bunun sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce ısıtma bölümündeki filmdeki e, tahrişlerden de olabileceğinden bahsetmiştim. Bu şekilde kağıttaki izleri. Şimdiki izimiz ise şöyle hemen tonerimizi çıkartıyoruz. Kağıdımızı da çıkarttık. Kağıdımızı yazdırdıktan sonra bu izler sağ tarafa geliyor arkadaşlar. Sağ tarafta önce tonerimize bakıyoruz. Neden kaynaklanıyor? Şöyle göstereyim. Şurada bir çizilme meydana gelmiş. Gördünüz mü silindir üzerinde? Buraya lazer işaretleme yapıyor arkadaşlar bu silindire. Bunun üzerindeki çizikten dolayı bu şekilde kağıdımızda izler meydana geliyor. Şöyle nokta nokta. Her silindir döndükten sonra buraya denk geldiği yerlerde izler meydana geliyor. Bunun için ya bu dramı değiştireceğiz arkadaşlar. Tonerin üstündeki ee, ya da yeni toner alacağız. Bu tonerle birlikte bu dramımız. Dram ünitesindeki çizik. Şöyle hemen yakından gösterelim. Evet, şuradaki çiziyi görüyorsunuz. Siyah ufacık bir şey ama kağıdımızda bu şekilde e, lekeler bırakıyor. Sorunu bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hepinize hayırlı günler.